Merhabalar arkadaşlar. Bugün yerde lav oynuyorum. Şimdi ilk önce ben sonra Tuğba. Allah. Ah ayağım. Ayağım ayağım. Bastı.
Ben de
Dikkatli olalım. Tuğba sonra patlaya düşmesin.
dikkatli. Ana yandım.
Allah dur dur. E ben bir ayak da mı salacağım?
Ana düştüm.
Dur. Basmadım arkadaşlar. Elim yandı. Ana elim.
Ana.
Tuğba. Tovanın üstüne çıkacağım.
Sen mi? Arkadaşlar. Like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar durun. Arkadaşlar kazandım. Kazandım, şimdi deri doğru dikeceğim. Deri deri.
Ay korkuyorum arkadaş. Ya beni de göster.
Gösteriyor hepinizi de. Tuğba.
Ay yardım.
Tuğba ne yaptın?
Nereye basacağım?
Buradan böyle.
Şimdi deneyelim.
Allah.
Şimdi deneyelim arkadaşlar. Arkadaşlar çok. Nisa yaptı. Yere bastım. Nisa öldün.
Ah. Ah.